Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün şu gördüğünüz güzel atıştırmalık çikolataları yapacağız. Bunun için sadece bize hurma, çikolata ve ceviz içi lazım. Şöyle bir paket hurma var. Çok kaliteli veya şey olmasına gerek yok. Sadece hurma olsun yeterli. Tarife başlamadan önce lütfen sağ altta abone ol butonu var. Kanalıma abone olup bana destek olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Ve bana destek olduğunuz için de hepinize şimdiden teşekkür ederim. Ama sizden ricam lütfen abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, hurmaları şöyle tek tek bıçak yardımıyla açıyoruz. İçinde çekirdeğini çıkartıyoruz. Ben aşçı olduğum için büyük bıçak kullandım. Siz küçük bıçakla da yapabilirsiniz. Ve şöyle tek tek çekirdeklerini çıkartıyoruz ve hurmalarımızı bir kenara koyuyoruz. Dikkatlice açalım. Elimizi kesmeden şöyle el yardımıyla da alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu işlemi yapıyoruz. Bütün hurmalarımızda aynısını devam edeceğiz. İçinde seçiyoruz. Tek tek bu işlemi yapacağız. Bütün hurmalar bitene kadar ya da işimizi görecek, bize yeterli olacak hurmayı elde edene kadar diyelim. Arkadaşlar birçok video çektik. Birçok tarif yayınladık. Ve bize destek oldunuz. Şu ana kadar bütün videolarımızı izleyen izleyicilerimiz genelde hep aynı. Sizlere teşekkürü bir borç bilirim. Bana desteğinizi esirgemediniz. Sürekli yanımda olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Çok fazla büyüyemedik ama az ve küçük bir aile olduk. Tarifleri de kendi bildiğim şekilde yapıyorum. Sağda solda almaya ya da başkalarının aynısını yapmaya gerek yok. Kendimiz gibi olalım. Bildiğimiz şekilde yapalım. Bu bize yeterli. Evet, bu kadar hurma ayarladım. Şöyle ceviz içi var. İçine bir adet koyup kapatıyorum. Çok vakit alsın istemiyorum. Aynı şekilde bütün hurmaları böyle cevizimin içine koyuyorum. Cevizin dörtte birini kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü hurmalar küçük. Hurmalar büyük olduğunda cevizi biraz daha fazla kullanabilirsiniz.
Çok güzel olacak. Kıtır kıtır çikolata gibi. Yerken devamını arayasınız gelecek. Sağa sola bakacaksınız. Devamı yok mu, devamı yok mu diye. Bu ara çalıştığımız için tariflerimize biraz ara verdik. Sık sık atmıyoruz. 2 haftada 3 haftada bir atıyoruz. Videolarımızı izledikten sonra sizden ricamız lütfen yorum yazmayı unutmayınız. Yorum ve beğeni çok önemli arkadaşlar. Hep aynı yorumda yazmayınız. Çünkü genelde hep eline sağlık şef yazılıyor. Yazıyorsunuz kıymetli parmaklarınıza. Teşekkür ediyoruz ama sonuçta farklı yorumlarda yazmanızı bekliyoruz. Evet, hurmalarımızı bu şekil ayarladık. Şimdi benmari usulü çikolatamızı eritiyoruz. Evet, kaseyi şöyle yerleştirdim. Sıcak suyun içinde eriyecek. Erime kıvamına geldi. Şöyle bir kenardakilerini alıyorum arkadaşlar. Evet, şu oran bize yetecek. Şöyle kürdan yardımıyla hurmamızı sütlü çikolatanın içine daldırıyoruz. Böyle fazlalıklarını sallayarak bocalıyoruz ve bunu tahtanın üzerine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yağlı kağıt serdim tahtanın üzerine. Bu ve bunun gibi tarifler için lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ve bize yorumlarınızı ve fikirlerinizi mutlaka belirtiniz. Hop, gel buraya. Beni biraz oyaladı. Çıkartıyorum şöyle. Çıkmıyor, çıkmıyor. Kürdan da batmıyor. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bunu bir şekilde alıyoruz. Koyuyoruz. Evet, bütün hepsini aynı işlemi uyguluyoruz. Sadece 3 malzemeyle çok güzel ikramlık hurmalı çikolata yine düştü. Yapma. Aldım ama be. Kazanan ben oldum sonuçta. Evet. Hepsini aynı işlemden geçirdik. Çikolatamız da tam yetti. Şimdi şöyle küçük bir paket bitter çikolatam var. Bunu da yine aynı şekilde benmari usulü eritelim. Ve bunu da üzerine süs olarak kalem çekelim. Herhangi bir şey karıştırmaya gerek yok. 3 malzeme, pratik malzeme: çikolata, hurma, ceviz.
Bunu krem şanti torbasının içine atıyorum şöyle parça parça. Sadece sıcak suyun içine koyuyorum. 3 dakikada hazır oluyor. Şöyle aşağı doğru kaydırmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde koyalım. Hiç uğraşmaya gerek yok. Şuraya koydum. Su sıcak zaten, birazdan eriyecektir arkadaşlar. Evet, bu kadar yetiyor. Suyu biraz daha ısıttım. Soğumuş bayağı. Diğer çikolatayı erittiğim için. Evet, bu çikolatalarımız sıraya dizilmiş. Bizleri bekliyor. Evet, şöyle üzerine desen çizin. Göz yapın, kaş yapın. Benim gibi düz gezdirin. Fark etmez. İstediğiniz şekil yapın arkadaşlar. 1 dakika 2 dakika beklettikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Misafirlerinize çikolata tadında ikramlıklar hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu ve bunun gibi tarifler için lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ve videolarımı destekleyip paylaşırsanız size müteşekkir kalırım. Ve yorum ve beğeni mutlaka yapınız. Lütfen rica ediyoruz. Evet, görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Başka tarifte görüşmek üzere diyorum. 10 numara. Tekrardan hoşça kalın, dostça kalın, lezzetli kalın.